Evet arkadaşlar, merhabalar. Hepinize sağlıklı günler. E, mikro denetleyici temel e, donanım donanımı ile alakalı son video asgari donanım konusunu içeriyor. Asgari donanımla alakalı bir e, anlatım yapacağız. Şimdi e, mikro denetleyicinin, ki biz Atmega üç yüz yirmi sekiz P mikro denetleyicisi üzerinden gittik. Çünkü Arduino Uno R üç kartımızda bu mikro denetleyici bulunuyordu. Bu Atmega üç yüz yirmi sekiz P'nin e, pin yapısı, işte dijital giriş çıkışları, analog giriş çıkışları, e, reset ucu, kristal osilatör çıkışları gibi pek çok e, pinden, bu pin yapısı konusunda bahsetmiştik. Onun dışında Atmega üç yüz yirmi sekiz P içerisindeki bellek yapısından bahsetmiştik. E, bellek yapısı, bellek çeşitleri ve bu belleklerin fonksiyonlarından sonra osilatör devrelerine geldik. Atmega üç yüz yirmi sekiz P'nin içerisindeki osilatör devreler, devreleri, dahili osilatörler ve harici olarak bağlanabilecek osilatörler. İşte bu bütün e, esasında temel donanım bilgisinin birleştiği yer mikro denetleyicilerde asgari donanımdır. Asgari donanım şu demek arkadaşlar: bir mikro denetleyicili sistemin çalışması için gereken minimum donanım gereksinimleri. Yani bir mikro denetleyicili sistemin çalışmasında asgari olarak minimum düzeyde, en düşük düzeyde gerekli olan e, donanım e, birimleri nelerdir? Bunlar e, asgari donanımı ifade ediyor. Mesela şu bizim Atmega üç yüz yirmi sekiz P e, mikro denetleyicimiz gördüğünüz gibi. Ne var? Bakın, osilatör çıkışlarına bağlanmış olan bir saat devresi var. Saat devresi ki buna harici osilatör devresi diyoruz. E, çeşit olarak e, full swing e, kristal osilatör devresidir. Neden full swing? Çünkü harici olarak bağlanmış, harici olarak bağlanan e, osilatörler e, ne demiştik? Yüksek güç uygulamalarında tercih edilir veya kullanılır. Dolayısıyla biz e, genellikle harici osilatörü tercih ediyoruz. Zaten Arduino Uno R üç kartımızda da bu böyle bir e, full swing kristal osilatör devresi bulunmakta. Yani bir mikro denetleyici sistemin çalışması için öncelikle bir saat devresi gerekli. Saat devresi neden gerekli? Bu e, insandaki, yani bizim e, insan vücudundaki, bizim vücudumuzdaki kalp e, organına Buna benzetebiliriz. Kalbin çalışmasına benzetebiliriz. Kalbin e, dakikada bir atım sayısı vardır. Bu bebeklerde, çocuklarda ve yetişkinlerde farklı farklı sayılardadır. E, bu sayılar da eğer çok e, sapmalar olursa hayati tehlikeler baş gösterebilir. Yani bu insan vücudunun, bu sistemin çalışması için kalbin e, dakikada işte şu kadar sayıda atması gerekiyor. Bir saat gibi kalbin e, çalışması gerekiyor. Aynı buna benzetebiliriz. Bizim bütün sistemimizin çalışmasını sağlayan adeta bir saat var mikro denetleyicide ve bu bizim e, istediğimiz frekansta kare dalga üreten bir devre, saat devresi. Saat devresinin dışında arkadaşlar e, sistemi e, resetleyebileceğimiz istediğimiz zaman bir reset devresi bulunmakta. Burada sadece şu on K'lık direnci reset devresine bağlarsak bu mikro denetleyicinin kendi kendini resetlemesini önleyen bir yapı olur ki buna da reset devresi diyoruz. Ancak biz bu on K'lık dirence bir seri buton bağlarsak bu buton sayesinde, biz buna reset butonu diyoruz, biz sistemimizi istediğimiz zaman resetleyebiliriz. Yani bir saat devremiz, bir reset devremiz, bir de mikro denetleyicili bir sistemin çalışır durumda olması için bir çıkış devresine ihtiyaç var. Pinlerden bir tanesine, mesela B portunun beşinci pinine bir led bağladık iki yüz yirmi ohmluk direnç üzerinden. Dolayısıyla bu ledi e, bir çıkış elemanı olarak, led bir çıkış elemanıdır. Çıkış elemanı olarak kullanıyoruz. Çıkışa led dışında işte motor bağlanabilir, e, buzzer, hoparlör gibi ses çıkışı veren e, çıkış elemanları bağlanabilir. Yani sadece led lamba gibi ışık veren elemanlardan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla bir saat devremiz, bir çıkış devremiz ve bir reset devremiz, bu en az bu üç devre olduğu zaman biz mikro denetleyicili bir sistemi çalıştırabiliyoruz. Bizim için gerekli e, asgari donanım budur. Şimdi bunu e, Proteus simülasyonu üzerinde görelim. Hani kafamızda daha iyi oturması açısından. Bakın şöyle bir e, simülasyon yaptık. Zaten size gösterdiğim dosyada Proteus'ta çizilip e, P D F dosyasına dönüştürülmüş bir e, resim dosyası aslında. Yani buradan e, bu çizimden alınmış bir dosya. Gördüğünüz gibi asgari donanımı çizdik. Bir harici kristal osilatör devremiz var. Bir full swing kristal osilatör devresi. Reset devremiz var. Çıkış devremiz var. Şimdi bu devremizi biz e, çalışır durumda görelim. Çalıştıralım.
Bakın, devremizi çalıştırdığımızda e, buradaki ledimizin yanıp söndüğünü görüyoruz. Bu hex kodunu Atmega üç yüz yirmi sekiz P entegremize yükledik. Bunu Arduino I D E üzerinden programladık. Onunla ilgili de bir video çekeceğim, merak etmeyin. Arduino I D E üzerinden Atmega üç yüz yirmi sekiz P nasıl programlanır diye. Gördüğümüz gibi ledimiz yakıp, e, yanıp sönüyor. Yani sonuç olarak bir devrenin çalıştığını görebiliyoruz. Asgari donanımla bir saat devresi, bir reset devresi ve bir çıkış devresiyle. Reset devresini kullanalım. Bakın, reset butonuna bastığımda gördüğünüz gibi sistem resetlendi. Butonu bıraktığımda tekrar en baştan çalışmasına devam edecek. Bakın, butona basıyorum. Sistem resetlendi. Bıraktığımda tekrar başlangıç adresinden program, e, çalışmaya başlayacak. Evet, asgari donanım yapısı da bu kadar arkadaşlar. üç devreden oluştuğunu anlattık. Bütün, e, temel donanıma hakimseniz, temel donanıma hakimseniz tümüyle bu asgari donanım kavramını da anlamanız, e, hiç de zor değil. Evet, böylece mikrodenetleyici temel donanımı ile alakalı, e, videolarımızı, e, bitirmiş oluyoruz. Başka videolarda, başka konularda, e, görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.